Ve tarihi olan futbolcu olarak da antrenör olarak da Samsun'da çok maçlara çıktım. Ülke futbolunun önemli şehirlerinden bir tanesi ve birkaç senedir özellikle organize olup çıkmaya çalışıyorlar. İyi bir kadroları var. Özellikle Hüseyin Hoca'nın <clears throat> gelmesinden itibaren oyunda da oyuncuda da bir takım gelişimleri çok net görebiliyoruz. İyi bir takıma karşı bugün iyi bir galibiyet aldık. Bizimle ilgili şöyle, bunu daha evvelden kampta beraber olduğumuzda basın mensuplarıyla paylaştım. 22 maçın oynadığımız 13 tane lig müsabakası oynadık. Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi, Süper Kupa, toplam Trabzonspor 22 müsabaka oynadı bu arada. Bu 22 maçın genel bir değerlendirmesini yaptık, analizini yaptık. Güçlü güçlü, güçsüz yanlarımız ne? Bunun üzerinden tespitlerimizi yapıp oyunu, oyuncuyu ve düşük olan bireysel performansı yukarı çekmek istedik. Bu kamp döneminde yoğun bir şekilde buna çalıştık. Antrenman modelleri değişti. Oyunun içindeki planlar değişti. Mevkisel olan oyuncuların bazılarını gerçek yerlerinde kullanmaya başladık. 3 hazırlık maçı yaptık. Hull City, Crystal Palace ve Kasımpaşa ile Kocaeli'nde oynadığımız müsabaka. Oyuncu grubu hem antrenmanda hem oynadığımız hazırlık maçlarında buna son derece çok iyi cevaplar verdi. Maçların sonuçları belki berabere bitti ama Hull City maçı, Crystal Palace maçının büyük bir bölümü, Kasımpaşa maçının ilk yarısı çok cevaplar verdi. Ama bunlar yeterli değil. Hazırlık maçları ve antrenmanda verdiğin cevapları resmi müsabakada taçlandırman gerekiyor. Bugün itibariyle de resmi müsabaka başladı. İyi bir takıma karşı hem üçlü oynuyorlar, bazen 5-4-1 seni karşılıyorlar, <clears throat> 5-3-2 karşılıyorlar. Ona da göre hazırlandık. Baskımızı rakibe göre değiştirerek kullanıyoruz. Üçlüdeyken başka türlü, bazen dörtlü, bazen rakibin güçlü güçsüz yanlarına göre. Bugün şiddetli bir baskıyla oyuna başladık. Oyuncular oyundan hiç kopmadılar. Oyunda gol attıkça, iştahları kaçırdıkça da devam etti. Bunun bu sürecinin oyun içinde kopmadan devam etmesini diliyorum. Ben çünkü hepsinden daha fazlasını isteyeceğim. Bu potansiyelleri var. Vermek zorunda kalacaklar. Şöyle, grubun enerjisi çok iyi. Düşük performanslar yukarı çıkmaya başladı. Takım organizasyonları iyiydi. Bazen serzenişlerde bulundum ki bu da benim hakkım olsun. Bazen performansları yukarı çekmek için. Onlar da buna doğru cevaplar veriyorlar. Daha her seferinde, her antrenmanda da, her resmi müsabakada daha fazlasını, daha şiddetlisini oyuncularımdan isteyeceğim. Trabzonspor'un olduğu her yerde yarış vardır. Her yarışta da olmaya devam edeceğiz. Onun için bu değerlendirmeye şu an itibariyle cevap verdiler. Umarım böyle devam eder. Samsunspor'a başarılar diliyorum. İyi bir takım. Çıktıkları yolda oyuncularımı tebrik ediyorum.
Evet. Soru varsa alabilirim.
Hocam tebrik ederim öncelikle. Tuncay Lakot, Haber 61. Hocam sahanın içinin yedek kulübesine cevap verdiği bir 90 dakika izledik bugünün. Oyunun bütününe baktığımızda özellikle 40 gün öncesindeki Trabzonspor sahanın içerisindeki oyun organizasyonuyla çok fazla eleştiri alıyordu ama bugün itibariyle özellikle cumartesi günü oynayacağınız Fenerbahçe maçı öncesinde de camianın bir sinerjiye ihtiyacının ilk fitilini bugünkü 3-0'la yakaladınız. Hem Fenerbahçe maçı hem bu maçın sizin açınızdanki değerlendirmesini kısa olarak nasıl yaparsınız hocam?
Şimdi <clears throat> teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Öncelikle <clears throat> Trabzonspor bugün taraftarımız yine bize sonuna kadar destek verdiler. Trabzonspor'da bazen transfer konuşulur, o konuşulur, bu konuşulur, inişler çıkışlar konuşulur. Ama Trabzonspor taraftarı Trabzonspor'una her koşulda, kayıtsız şartsız, inişlerde de çıkışlarda da, dalgalanmalarda da kayıtsız şartsız destek verdiğinde Trabzonspor hep buna cevap vermiştir. Bunun geçen sene en canlı örneğini hep beraber yaşadık, savunma yaptık, hücum yaptık beraber ve bunun karşılığını harika bir sonuçlarla, şampiyonlukla, son tescilli şampiyon ve 3 kupa almış bir takım. Onun için bu taraftara transferden çok bizim Trabzonspor taraftarına ihtiyacımız var. İnanıyorum ki cumartesi akşamı da zaten cumartesi ve sonrası için de bizimle beraber olmaya devam edecekler. Bugün sahaya çıkarken Dünya Kupası'na giden oyuncularımız vardı. Milli takıma giden oyuncularımız vardı. Bizde çalışan oyuncular vardı. Artık dakika dakika verileri kullanıyoruz. Antrenman metotlarında oyuncuların sürelerini, dakikalarını bile ona göre ayırıyoruz. Bugün bir tek sapma şeyde oldu. GB'de oldu. Başı döndü ve gözü karardığı için o planımızda yoktu. Onu çıkarmak zorunda kaldık. İşte Marek'i buna göre kullandık. Hüseyin Türkmen'i hem stoperde hem sağ bekte düşünüyorduk. İki tarafta da kullandık. Maxi'yi kullandık. Bazen Yusuf Yazıcı'yla ve Djaniny'yi de düşünüyorduk ki belli bir süreden sonra kullanalım diye. Çünkü maç oynamamışlardı. Larsen de Dünya Kupası'na gitti ama oynamadı. Onlara da belli bir süreler verdik. Böyle bir planlama yaptık. Bugün ve buna hem girenler hem oynayanlar, kulübede girmeden ama enerji verenler de doğru cevaplar verdiler. Onlara onun için teşekkür ediyorum. Çünkü rakibe göre, duruma göre, veriye göre, performansa göre değerlendirme yapıyoruz ve oyuncularımızı kullanıyoruz. Herkes Trabzonspor'un oyuncusu. Ben bir karar veriyorum ekibimle beraber. Buna herkes saygı gösteriyor. Saygı göstermek durumunda zaten. Biz de ona göre detaylı bir şekilde ekiple çalışıyoruz. Şu an itibariyle sağlıklı gidiyor. Umarım hafta sonu da ligin, yani böyle bir hava var. Sanki lig bitecekmiş gibi. Yani daha 3'te 1'ini oynuyoruz. 14. müsabaka, daha bir sürü müsabaka var. Fair play ruhuna uygun, saygının, sevginin olduğu iki tane büyük kulüp bir müsabaka oynayacak. Kaliteli bir, soracaksınızdır muhakkak, kaliteli bir kadroya karşı, alternatifli kaliteli bir kadroya karşı kendi evimizde planları olan taraftarımızın desteğiyle iyi bir müsabaka oynayacağımızı ve bunun umarım karşılığını alacağımızı düşünüyorum.
Evet. Buyurun.
61 Medya İzgel Hocam, öncelikle tebrik ediyorum. Bugün iki gol atan bir Naci Ünüvar vardı. Altyapıdan gelen bir Arif Boşluk gördük. Yine Doğucan'ın performansı da artan seviyedeydi. Genç oyuncular ve takıma dahil olan bu yeni isimlerle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Valla işte şöyle, yani Türkiye'de ekip olarak da kendi adıma da birçok genç oyuncuyu kazandırmış. Yani Türk futboluna içinde kullanmış, A takımda kullanmış, milli takımlarda, genç milli takımlarda kullanmış bir teknik adam olarak zamanlamasını ekip olarak doğru yapmaya çalışıyoruz. Taraftarın duygusunu anlıyorum. Bazen oyuncu 3 dakikada 3 dakika görüyor. Sonra bir hafta sonra niye oynamıyor diye soruyor. Ben bütün ekibimle beraber o kadar detaylı bir şekilde çalışıp, seyredip, bütün her şeylerini ortaya çıkartıp transfer yapıyoruz. Ve bunu hem doğru zamanda kullanmaya çalışıyoruz. Naci de özellikle <clears throat> kamp ve kampa giderken son dönem çok doğru cevaplar verdi antrenmanlarda. Yani oyuncu zaten bunu hissettirir ve formayı ister. Bugün de o fırsat geldi. Bunu en iyi şekilde kullandı. Bugün Enis de aynı şekilde kullandı. Arif de geçen seneden beri U19 takımının çıkış yapan oyuncusuydu. Siz mesela biliyor musunuz Arif'in 1,5 senedir özel diyetisyenle aşağıda programını takip ettiğimi benim. Ama bazen şey yapıyorlar. Yani niye bu bugün oynamadı, şu zaman niye oynamadı gibilerinden. Şimdi bunların en iyi doğru zamanda kararını vermeye çalışıyoruz. Umarım bu toprak verimli. Bunu hep böyle ifade ediyorum. Bugün Trabzonspor'un altyapısında dünyanın en iyi denetleme firması şu an itibariyle Trabzonspor'un altyapısını dizayn ediyoruz. Daha iyi hale getirebilmek için daha kalitesi yüksek oyuncuları daha hazır halde yukarı çıkartabilmek için şu an itibariyle bu eğitimler veriliyor. Umarım bunun sayısını çoğaltarak devam ederiz.
Evet. Buyurun Ali Kemal Bey.